Yumurta kabuğunun bilmediğiniz faydaları. Güçlü ve sağlıklı kemik ve dişler için muhakkak yeterli oranda kalsiyum alınması gerektiğini herkes bilir. Bu yüzden de yetişkinler günde bir gram, hamileler ise günde bin iki yüz miligram kalsiyum almalılardır. Ancak diş ve kemiklerin sağlığı sadece kalsiyumla desteklenmeli, aynı zamanda D vitamini, K vitamini, folik asit, B vitaminleri, potasyum, magnezyum, fosfor, omega üç yağ asiti ve protein de alınması şarttır. En bilinen kalsiyum kaynakları süt ve süt ürünleridir. Ancak besinlerden alınan kalsiyumun tamamı değil, yalnızca yüzde otuz ile kırka emilim göstermektedir. Yumurta kabuğunda yirmi yedi besin öğesi bulunuyor. Yumurta kabuğunun yaklaşık yüzde doksan doksan beş ilk kalsiyum olup besinlerle alınan kalsiyuma göre vücutta sindirimi ve emilimi çok daha fazladır. Yumurta kabuğunda ayrıca magnezyum, bor, bakır, demir, manganez, molibden, kükürt, silikon, çinko ve benzeri yirmi yedi besin öğesi bulunmaktadır. Bu bileşim insan kemik ve diş yapısı bileşimine çok benzemektedir. Yumurta kabuğu, kalsiyumu ve D üç vitamini takviyesiyle yapılan çalışmalarda kemik yoğunluğu ölçümlerinde artışlar gözlemlenmiştir. Bu nedenle de osteoporoz, kemik erimesi hastalığı, riskini azaltmaya yardımcı. İyi bir kalsiyum kaynağı olarak güvenli bir şekilde günlük beslenmeye eklenebilir.